BiDakikaNe kanalına hoş geldin. Gece sessizliğinde bir ıslık sesi, uğursuzluk mu yoksa sadece bir ses mi? Anadolu'da özellikle yaşlılar hep uyarır. Gece ıslık çalma, şeytanı çağırırsın. Bu inanç sadece Türkiye'ye özgü değil. Asya'dan Latin Amerika'ya kadar pek çok kültürde geceleri ıslık çalmak kötü ruhları çekmekle ilişkilendirilir. Peki neden? Gece karanlık ve bilinmeyenle özdeşleşir. Islık sesi ise rüzgarın uğultusuna benzer. Eskiler bu seslerin doğaüstü varlıkların sesi olduğuna inanırdı. Hatta bazı yerlerde gece duyulan ıslıkların cinler veya ruhlar tarafından çıkarıldığı düşünülürdü. Bu yüzden bir gece ıslık çaldığında kapıların örtülmesi, duaların okunması adettendi. Bugün bilimsel bir açıklama olmasa da yüzlerce yıllık bu korku hala bazı evlerde sessizce yaşıyor. BiDakikaNe? Her gün bir dakikada duyduklarına inanamayacaksın.